Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yaş pasta tarifim var sizler için. Pankekini e, tavada pişiriyoruz. Çok kolay oluyor. İnanılmaz güzel ve lezzetli. Hemen tarife geçelim. E, üç tane yumurtanın üzerine bir çay bardağı toz şekeri ekliyorum ve güzelce rengi açılıncaya kadar çırpıyorum. Şöyle iki üç dakika çırpalım. Bu aşamayı biraz uzun tutalım. Bakın rengi açılmaya başladı. Bir de bu pasta için üç tane yumurta kullandım sadece. Fırında yaptığınız zaman pandispanyayı altı yedi tane sekiz tane yumurta kırıyorlar. Gerçekten hiç gerek yok. İnanılmaz güzel oluyor. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da sütü e, kek harcının içerisine koyuyorum. Önce şimdi bir su bardağı un koydum ama bu tarifte bir buçuk su bardağı kullanacağız. Bu kakao da küçük paketlerdendi. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, kakaoyu ekliyorum ve yarım su bardağı daha un ekliyorum. Bir buçuk su bardağı un kullandık. Eleyerek ekledim hepsini. Hiç topaklanma olmasın. Siz de mutlaka eleyerek kullanın. Daha güzel kabarıyor kekimiz. Şöyle güzelce çırpıyorum bir. Önce yavaş çırptım. Kek harcımız bu kadar malzemesi. Şöyle kenarlarını da bir toparladıktan sonra hemen mikseri bırakıyorum ve üçüncü işlemimize geçiyoruz. Bakın üç kaseye böldüm kek harcını eşit olacak şekilde. Ee, pişireceğim tavayı da şöyle çok hafif bir yağladım. Ve şu anda ocağımın altı açık değil bu arada, bunu da söylüyorum. Ee, tavayı ısıtmadan hemen kek harcının bir tanesini dökeceğim ve yayacağım. Bu tavam orta boy bir tava. Çok aşırı büyük değil. Şimdi güzelce her tarafını yerleştirdikten sonra ocağımı açtım ve kıstım. Çok kısık da değil, orta. Hani çok büyük, yüksek de olmasın. Böyle birden pişer. Ee, mutlaka üstünü kapatıyorum. Bakın kek, kekimiz pişti. Ee, kürdan batırın. Kürdanınız temiz çıkarsa pişmiştir. Üzeri de zaten böyle kabuk tutuyor. Şimdi tavanın altını tekrardan kapattım. Tekrardan yağlıyorum. Ve ikinci kek harcımı da böyle döküyorum. Çok güzel de kabarıyor, inanın. Ee, sadece kısık ateşte pişirin. Tavayı açıp bakabilirsiniz bir iki defa.
Aynı pankek yapar gibi aslında bakın. Hemen üçüncü keki de hazırlıyorum. Ee, ve soğumaya bırakacağım bunları. Soğuduktan sonra tabii ki devam edeceğiz. Bakın şöyle spatula ile de kaldırdım. Kalın da bir pankek oluyor. Üçünü de hazırladım. Şimdi biraz soğusunlar. Sonra devam edelim. Ben şimdi kremasını da kolay yapacağım. Burada bir paket toz krem şanti var. Bir pakette pasta kreması kullanacağım. Sade olanlardan. Böyle pasta kreması. Markası hiç fark etmez. Bunun üzerindeki tarifte bir paket pasta kremasına bir buçuk su bardağı süt. Krem şantide de bir su bardağı süt vardı. Bunları ekliyorum. Toplamda iki buçuk su bardağı süt kullanmış oldum iki paket için. Güzelce çırpıyorum. Pasta kreması hem daha lezzetli oluyor hem de biraz daha katı kıvamlı krem şantiye göre. Bakın hazırladım. Artık şekil vereceğiz. Kek harcını burada içine kullanacağım malzemeleri muz ve çikolata koydum ama burada tabii ki siz ne istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Çilek olabilir. Ee, keki bir tanesini aldım. Hiç ıslatmanıza gerek yok. Pamuk gibi bir e, kek. O yüzden yumuşacık olduğu için hiç ıslatmadan direkt pasta kremasını üzerine güzelce yayıyorum. İşte bu katına muz koydum. Diğer katına da çikolatayı koyacağım. Hatta benim evde damla çikolatam kalmamıştı. Ben kendim doğradım çikolatayı. Damla çikolata da çok güzel oluyor. Muzları yerleştirdikten sonra biraz daha pasta kreması ekleyeceğim üzerine. Ee, biraz da böyle bastıracağız ki içerisine gitsin. Çok az daha böyle koydum ve yaydım. Bu pasta kreması çok rahatlıkla yetti. Şimdi ikinci keki hemen üzerine koyuyorum. Yine aynı şekilde pasta kremasıyla kaplıyorum. Şimdi çikolata koyacağım bu katı da. Şimdi son olarak üçüncü katı üzerine koyuyorum. Hafif bastırıyorum ve kenarlarını artık dolduracağım. Üzerine kaplayacağım. Kenar, kenar kısımlarını güzelce doldurup e, pastayı kenara alacağım ve artık süsleyeceğiz. Biraz bir on on beş dakika kadar buzdolabına beklettim. Burada sıvı krema e, ısıtıp ben çikolata koyacağım içerisine.
Bu biraz az geldi bu bitter çikolata. Gittikçe küçültüyorlar, bir paket kullanırım dedim ama biraz rengi açık geldi bana. Sonra biraz daha ekledim aslında. Yani burada iki paket de kullanabilirsiniz. Bir paket e, sıvı kremanın içinde. Bunu böyle direkt soğuduktan sonra, bu çikolata soğuduktan sonra daha da koyulaşıyor. Geldim gittim karıştırdım. Biraz soğuduktan sonra pastanın üzerine dökeceğim. Ama burada bu kremayı yapmak istemezseniz meyveyle süsleyebilirsiniz. E, çikolata koyabilirsiniz. E, birazcık kremadan kalmıştı. Mesela onu sıkma torbasına koyup şekil verebilirsiniz. Bu süsleme kısmı tamamen sizin evinizde olan malzemelere göre yapabilirsiniz. Mesela normal çikolatayı poşete koyup eritin, üzerine sıkın. Hani o şekilde de olur. Sonradan aklıma geldi bunu erittikten sonra. Öyle de olur. Meyveyle süsleyebilirsiniz. Her şekilde süsleyebilirsiniz. Çikolatayı üzerine döktüm her tarafına. Biraz da kaldı, fazla oldu. Aslında hani yarım pakette olabilirmiş. Siz isterseniz daha az eritebilirsiniz. Sadece üzerini kaplayacaksanız. Kenar kısımlarından böyle akmasını sağladım. Sadece üzerinde kullanacaksanız yarım paket kremaya bir paket e, çikolata da olur. Bitter çikolata aslında. Böyle her tarafını kapladıktan sonra buzdolabına kaldıracağım. Bir üç dört saat kadar dinlendirdim. Bu oldukça da büyük bir pasta. Hani sekiz kişilik, on iki kişilik de diyebiliriz. Yani çok küçük de olmuyor bu ölçülerle. İnanın e, çok da pratik. E, kendiniz yapabilirsiniz pastanızı. Son hali böyle. Ben böyle süsledim. E, şimdi hemen sizlere dilimleyip içini de göstereceğim. Pamuk gibi, inanın. Mutlaka deneyin. E, pandispanyasını kakaolu yapmanızı tavsiye ederim. Bakın görüntüsü de böyle. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımda beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.